Efendim konuğumuz Tolga Batallı, iş dünyasının önemli isimlerinden biri. İstanbul Ticaret Odası'ndan belki kendisini biliyorsunuz. Yatağı konuşacağız, ipliği konuşacağız. En önemlisi ipliği en iyi bilen gruplardan biri Türkiye'de. E, halıyı, halıyı da çok iyi bilen e, gruplar içinde. Onu konuşacağız. Dış pazardaki durumumuzu değerlendireceğiz. Ama esas e, ben başlarken ifade etmek istediğim çok önemli bir şey var. E, rahmetli Mehmet Batallı'nın e, oğlu, e, onun kurduğu bir grup. E, iş dünyasının ve siyaset dünyasının çok yakından tanıdığı e, bir isim Mehmet Batallı ve sevdiği bir isim aynı zamanda. Onu rahmetle anarak e, başlamak istiyorum. Tolga Batallı'ya da hoş geldin diyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten işte ticaret odasından biz sizi tanıyoruz ama aslında bulunduğunuz alanlarda da hep böyle zirveye oynuyorsunuz. Mesela iplik, değil mi?
Evet, evet.
Öyle baktığımızda Türkiye'nin en, en büyük iplik tesislerinden biri sizde.
Tabii bizim yapmış olduğumuz iplik biraz e, farklı bir iplik Celal Bey. Yani biz yün, angora, kaşmir iplikler ve karışımlı iplikler tarafında varız. Tabii Türkiye'de pamukta çok büyük üreticiler, akrilikte, polyesterde çok büyük üreticiler var ama biz kendi alanımızdaki iplik üretiminde e, en büyük üretim bizde diyebiliriz ve bizim üretimimizin yüzde doksan beşi de ihracata giden bir e, ürün grubu. Zaten
İplik varsa halı ve yatak da daha kolay mı oluyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii işin en başlangıç noktası ham madde tarafı iplik. Ama maalesef biz kendi ürettiğimiz ipliği kendi halımızda ve yatağımızda kullanamıyoruz.
Kullanamıyoruz.
Çünkü başka bir kulvar orası. Ama tabii bize iplik şunu öğretti. Ee, bizim yaptığımız üretim e, ürünlerine, sanayi ürünlerine baktığınız zaman biz hep katma değerli ürün üretmeyi sevdik. Farklı ürün üretmeyi sevdik. Bu iplikle başladı. Bu halıya sirayet etti. Hep katma değerli halılar ürettik biz orada. Artemis Halı adı altında. Sonra yatağa girdiğimiz zaman yatak tarafında da katma değerli ve özellikli yataklar yapmaya şey yaptık. Ee, şöyle bir örnek vereyim mesela size. Ee, halı tabii Türkiye'deki merkezi Gaziantep. Bizim üretim yerimiz de Gaziantep'te.
Dünyadaki önemli merkezlerden biri değil mi Gaziantep halıda?
Dünyadaki tabii, tabii parça, parçalıdaki dünyanın en büyük üreticisi Türkiye.
Evet.
Türkiye'de de Gaziantep. Gaziantep'in normalde halı ihracatı e, metrekare başına beş buçuk dolarlarda ihracat rakamı. Ama Artemis olarak bizim oradaki metrekare ihracat rakamımız on üç buçuk dolarda. Yani biz orada katma değerli ve özellikli ürünler üretiyoruz. Şimdi bu pandemi süreciyle beraber insanların evlerinde yenilemeler oldu. Halı tarafında, yatakta, beyaz eşyada ve bu çok hızlı bir değişim yaşandı pandemi sürecinde.
Pandemiden pandemi sürecinde de insanlar genelde online'a yönelmişlerdi ihracat pazarlarında. Online'da çok ciddi bir satış oluyordu. Ama şimdi bu online'dan tekrar perakende mağazacılığa dönmeye başlayınca perakende mağazacılıktaki satılan ürün kalitesiyle online'daki satılan ürün kalitesinde birbiriyle karşılaştırdığınızda perakende mağazalarda çok daha üst grup ürünler satılıyor. Onun için tabii
İnsanlar perakende mağazaya gelince daha kaliteli
kesinlikle. Çünkü görüyorlar, elliyorlar, bakıyorlar. Yani orada soruyorlar, özelliklerini sorguluyorlar.
soruyorlar değil mi?
E, bununla beraber de zaten bizim e, satışlarımız pandemi döneminde düşmedi. Ama pandemi sürecinden sonra şimdi tekrar bir hızlanan süreç var.
Yani şöyle diyebiliriz. Pandemide ne olsa satılıyordu. Siz de sattınız o dönemde.
Evet, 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 evet.
Ama pandemi bittikten sonra insanlar mağazalara e, gelmeye başladığında e, katma değerli ürün üreten, kaliteli ürün üreten e, daha avantajlı hale geldi.
Kaliteli. Tabii. Aynen öyle.
Biz de burada avantaj yakaladık diyoruz.
E tabii, tabii.
O zaman şöyle devam edelim bunu. Yani halı ve yatağı konuşmayı devam edelim.
Evet.
O zaman daha kaliteli, mesela yatakta daha kaliteli deyince ne anlıyor insanlar? Siz ne anlatıyorsunuz onlara?
Şimdi en basit bir örnek vereyim. Yatak teknolojisi o kadar hızlı değişiyor ki daha önceden işte dünyada kullanılan yataklardaki teknoloji Bonel yay üzerine kurulu bir teknoloji varmış. Ama sonra bu torba yay sistemine geçti. Yani iki kişi birlikte yatakta yattığı zaman birinin hareketinden diğerinin etkilenmemesi, konforunu bozulmaması. Bu bir teknoloji. E ondan sonra zaten baktığınız zaman Türkiye tekstilde çok çok ileride olan bir ülke. Kumaş tarafına gelince çok özellikli kumaşlar var. Anti-stres kumaşlar var, anti e, aloe veralı kumaşlar var, anti-stres kumaşlar var.
Anti-stres. Evet, çok enteresan.
Yani bunların hepsi aslında bir teknolojiyle, bir Ar-Ge çalışmasıyla yapılan işler. Bizim de burada Ar-Ge'ye ağırlık verdiğimiz konuda mesela yatak tarafına baktığımızda konfor, hijyen, dayanıklılık ve doğallık e, tarafına biz ciddi yatırım yapıyoruz. E, burada da özellikli ürünler yapıyoruz. Yani aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Hangi ürünü üretirseniz üretin sanayide, eğer mass production'a, basket ürününe, adete yoğunlaştığınız zaman yarın işte bir yerde bir enerjinin fiyatının yükseldiğinde başka bir ülkede enerji düşükse o üretim oraya kayıyor.
Rekabet etmeniz daha zor.
Daha zor. Ama bugün mesela e, tekstilde İtalya'ya baktığınız zaman İtalya markaları yıllar içerisinde yaratmış, orada tutmuş. Ama bugün o markaların üretimlerini Vietnam'da, Uzak Doğu'da, başka yerlerde yaptırıyorlar. Ama marka orada kalmış.
Evet.
Türkiye olarak bizim yapmamız gereken iş de bu.
Bizim Burada ne, yani mobilyada ve yatakta ne durumdayız, ne konumdayız onu soracağım. Hem yurt dışı pazarlarını da konuşacağım sizle ama e, şimdi yatak olayında biz çok büyük bir e, değişime girdik mi diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani daha önce mesela siz de ifade etmişsiniz. E, işte evlenirken düğünde vesairede ya da işte hediyede, yani yanında da yatağı ver, verme noktasında.
Tabii. Tabii.
Yani yatak odasını alıyorsun, dolap vesaire falan, yanında da yatak.
Tabii. Tabii.
Şimdi yatağı önce alıyorsun, dolap nasıl olursa olsun.
Tabii.
Yani insanlar kendi sağlıklarını daha mı fazla önemsediler? Özellikle büyük kentlerdeki biraz önce söyledim strese karşı işte daha iyi dinlendiren, altı saat yatıp sekiz saatlik uyku veren falan var mı bilmiyorum tabii de.
Doğru.
Yani böyle bir noktaya mı geldik? Biz yatakta bir şey değişimi, önemli bir zihniyet değişimi mi gelecek?
Ya bizim kültürümüzde yataktan önce söylenilen bir laf var. Döşek.
Hmm.
Yıllarca bizim insanlarımız döşeklerde, yün döşeklerde yattılar. Yani bugün bizim yaptırdığımız araştırmalarda yirmi yıldan beri aynı yatakta yatan insanları görüyoruz. Çünkü daha önce insanlar mobilya alırlarken mobilya grubunun içinde evlenirken orada hediye edilen bir ürünmüş. Ama şu an artık insanlar hem yeni teknolojiyle hem de araştırmayla artık yatak başlı başına alınan bir ürün haline geldi.
Çünkü sağlıkla direkt ilgili bir, yani vücutla, fiziki sağlıkla, psikolojik sağlıkla da ilgili.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle.
Evet.
Onun için e, insanlar artık bunu araştırıyorlar. Bunun öneminin farkındalar ve bunu alırken de gerçekten sorgulamaya başladılar. Şu an e, yatak pazarına baktığınız zaman yatak yenilenmesi de çok önemli. Yenileme pazarı dediğimiz bir pazar var. O pazar da gerçekten çok önemli. Çünkü Türkiye seksen milyon. Yıllık yeni evlenenlere baktığınız zaman, üniversite öğrencilerine, yurtlara vesairelere baktığınız zaman çok ciddi bir pazar var burada. Ama tabii e, burada şuna dikkat etmek lazım. Daha önceden e, basic yatak üretimi dediğimiz, no name yatak üretimi dediğimiz pazar çok fazlayken şimdi artık pazar markalı yataklara gitmeye başladı. Bu da e, yani iki bin on sekiz krizinden sonra aslında o pazar biraz e, ciddi anlamda no name yatak pazarı gerilemeye başladı.
Ama hala öbürü ileridedir herhalde.
Çünkü artık üretim şartları ileri teknolojiyi gerektiriyor. Ciddi yatırımları gerektiriyor. E, bunu yapmadığınız zaman da zaten artık bugün e, mal satmak kolay bir iş değil.
Anladım. Şimdi biz e, bu yatak meselesine önem verince, e, halıda zaten biraz önce söylediğiniz, altını çizdiniz, çok iyi, iyiyiz dediniz.
Evet. Evet. Evet.
Buna önem verince dünya pazarlarında adımız, namımız yayılmaya başladı.
Evet.
E, Ama son dönemde bir fırsat pazarı var ki orayı size anlatmanızı istiyorum. Özellikle daha yeni gittiğiniz için. Bütün sektörler açısından, bütün e, iş insanları açısından önemli bir pazar, yeni açılan bir pazar. Suudi Arabistan pazarı. Siz yeni oraya gittiniz.
Evet.
Hem yatak pazarı için hem halı pazarı için e, ve diğer alanlar için önemli.
Doğru.
Ne ifade edeceksiniz, ne anlatacaksınız bize?
Ben önce şunu söyleyeyim size e, Celal Bey. Şimdi e, normal şartlarda baktığınız zaman ilk sekiz aylık dönemde e, mobilyanın ihracatı iki nokta altı milyar dolar. Geçen sene, bu sene şu an üç nokta bir milyar dolar. Yani toplamda yüzde on altı nokta ikilik bir artış var. Halı tarafına baktığınız zaman tabi burada sezonsallık da önemli. Yani dokuzuncu aydan on ikinci aya kadar olan süre bence halıdaki açığı da kapatacağına inanıyorum. İlk sekiz ayla e, yıldan yıla baktığınız zaman ilk sekiz ayda on sekiz nokta altılık bir düşüş var halı ihracatında. Yıldan yıla baktığınız zaman da on bir nokta yedilik bir düşüş var. Şimdi Türkiye'nin hem halı hem de mobilya grubuna baktığında en önemli pazarlarından, Orta Doğu pazarlarından birinci sırada gelen Suudi Arabistan'dı. Bir takım siyasi e, krizlerden ve problemlerden dolayı e, Türkiye'deki sanayici, üretici ürünlerini direkt olarak Suudi Arabistan'a yüklemekte ciddi problem yaşıyordu. Çünkü Türk mallarının içeriye çekilmesine müsaade etmiyorlardı. Ama geçtiğimiz e, ay itibariyle artık gerçekten e, çok iyi oldu. Suudi Arabistan'a Türk ürünleri problemsiz bir şekilde girmeye başladı. Biz yüklemelerimize de başladık ve oradan para transferi de başladı. Bir problem olmadı. Zaten baktığınız zaman e, bu sekizinci ayın sonu itibariyle ilk yirmi beş ülke arasında on üçüncülükle Suudi Arabistan tekrar girdi ve iki üç aya kalmaz herhalde tekrar birinci sıradaki yerini alır diye düşünüyorum ben. Öbür taraftan baktığımızda e, şey tarafında, mobilya tarafında orada da yüklemeler yapılmaya başlandı. Yani Orta Doğu pazarı bizim için çok önemli çünkü yakın bir coğrafya. Yani bugün mobilya grubuna baktığınız zaman zaten mobilyada birinci sırada şu an Irak, Almanya ve İsrail, Birleşik Arap Birleşik Devletler sonrasında geliyor. Burada yakın coğrafya, hızlı lojistik ve bunlar bir de havaleli mal mobilya grubu.
Havaleli mal olduğu için yakına satmak da avantajlı.
Aynen. Yakına, yakındaki müşterinin de bizden alması avantajlı.
Avantaj tabii. Hem satmak hem onu alması avantajlı.
Bu da çok büyük. Aynen, aynen, aynen,
Bu avantajı iyi değerlendireceğiz önümüzdeki günlerde anladığım kadarıyla.
aynen, aynen.
Hele de Avrupa pazarında böyle şey sinyaller geliyor.
Yavaşlama.
Sıkıntı sinyalleri geliyor.
Doğru.
Onu belki Orta Doğu pazarı özellikle de Suudi Arabistan'la kapatma şansımız olacak.
Doğru.
Ama biz halı ve mobil halı, mobilya ve yatakta iyiyiz biz herhalde, değil mi?
İplik. Evet, evet.
Yani dünyada artık Yani giderek yükselen bir e, trenddeyiz. Öyle ifade ediliyor.
Şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi bir yılını Türkiye mobilya tarafında dört nokta üç milyar dolar ihracatla kapatırken iki bin yirmi iki yılındaki sadece e, şeyin e, mobilya grubunun ihracat hedefi altı milyar dolar. Ha, Çin'in Amerika'ya yaptığı ihracata baktığınız zaman tabii biz daha çok gerideyiz. Çok daha artabilecek, çok daha iyi yerlere gelebilecek bir pazar, mobilya pazarı ve Türk üreticisinin Ar Ge'ye yaptığı yatırım ve bununla alakalı üretime yaptığı yatırımlarla beraber inşallah çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyoruz. Zaten nasıl halıda dünyada bir numara olmuşsak zamanla mobilyada Türkiye için çok önemli olacak. Zaten tekstil tarafı e, biz hem hızlı yüklemede, hızlı üretimde çok e, iyi bir konumdayız Türkiye'de. Bizim iplik fabrikamız e, Yalova'da, Yalova'da limana da yakınız, İstanbul'a da yakınız. Yabancı müşteri geldiği zaman direkt zaten e, hızlı bir şekilde ürününü seçip bizden hızlı yükleme istiyorlar. Uzak Doğu ile mukayese ettiğiniz zaman Uzak Doğu'da o pandeminin etkisinden hala kurtulabilmiş değiller. Oradan mal almaya da çok da hevesli değiller.
İplik fabrikası için e, Kemal abi, Kemal Akar efsane bir fabrika yorumu yapmıştı. Hiç unutmuyorum. E, birkaç yıl önce e, açılışta sanıyorum gitmişler.
Sağ olsun. Evet, evet.
E, ben de çok merak ettiğim fabrikalardan biri. Çok teknoloji, yüksek teknolojinin kullanıldığı bir fabrika olduğunu ifade etmişlerdi.
Evet. Evet.
Şimdi e, biraz böyle e, şey konuşalım. E, mesela İstanbul Ticaret Odası konuşalım, evi konuşalım.
Evet.
Sizin evde de bütün sektörler konuşuluyor herhalde, değil mi? Yani gıda sektörü var, e, iplik var, halı var. Yani böyle şey gibi, TÜSİAD gibi bir ev yani.
Doğru.
Böyle bütün sektörlerin yer aldığı.
Şimdi ben benimle beraber çalışan arkadaşlara şunu söylüyorum. Siz işten çıktıktan eve gittiğinizde diyorum evde iş konuşmuyorsunuz. Ben eve gidip evde de iş konuşuyorum diyorum.
Konuşuyor, mecburen konuşuyorsun.
<laughs> Tabii.
Eşiniz çünkü gıda ile ilgili gelişmeleri size anlatıyor.
Tabii. Tabii. Doğru.
Siz e, iplikten e, halıya kadar, değil mi? Böyle bir iş konuşması oluyor yani.
Eşim de, eşim de, eşim de, eşim de bir fiil iş hayatında olup kendisi de çalışan bir insan olduğu için sürekli tabii bir konuşuyoruz.
Evet.
Yani o pazarlama konusunda benden çok daha iyidir. Ben pazarlamada ondan ders alıyorum, ona danışıyorum ben.
Evet. Ama en iyi çayı siz içiyorsunuz. O, o şansınız var biliyorum.
<laughs>
E, efendim e, Tolga Bey'in eşi çay e, sektöründe e, çok önemli e, markalardan biri.
Teşekkür ediyorum.
Merak eden e, araştırsın diyorum.
Sağ olun.
Söylemeyeyim burada.
Sağ olun.
Reklama girmesin ama çok gerçekten e, bizim de çok e, iyi tanıdığımız, çok E, takdirle karşıladım.
Sağ olun.
İstanbul Ticaret Odası'nda e, bir kere e, siz e, Şekip Bey'i destekliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Başkan adayı değilsiniz.
Doğru. Doğru. Doğru, doğru.
Bu, bunu e, netleştirelim. Böyle bir e, şey e, ihtimal ya da şey dile getirilmiş, onu düzeltelim.
Hayır, kesinlikle.
Ama sizin komitede çok iyi bir mücadele var.
Doğru. Doğru.
E, yani e, böyle e, belki de Türkiye'nin en e, mücadele içinde geçecek, belki rekor katılım olacak bir e, mobilya komitesi mi?
Evet.
Ne, ne diye geçiyor orası komite?
Şimdi şöyle söyleyeyim Celal Bey, ben kendi işlerimden dolayı ben iki komitede e, çalışıyorum. Bir tanesi İplik Komitesi, Yalova'da devam eden fabrikamızı temsilen. Onun haricinde bir de ArmisYatak tarafında, mobilya tarafında e, ArmisYatak'ı temsilen böyle bir çalışmamız var. Tabii bizim burada bu kadar e, çalışmamızın, özverili çalışmamızın birinci sebebi biz Şekip Bey'le bizim e, başkanlık haricinde bir abi kardeş hukukumuz var. Ondan dolayı Şekip Bey'in olduğu yerde biz elimizden gelen her türlü desteği sonuna kadar veririz. Çünkü bizim tüm sektörlerimiz için gerçekten önümüze düştü. Her türlü problemimizde, sıkıntımızda bize hem başkanlık yaptı hem de yol göstericiliği yaptı. Şimdi e, mobilya sektörüne geldiğimiz zaman gerçekten mobilya sektörünün sıkıntıları var mı? Evet var. Bu dönemde de geçmişten orada görev yapan arkadaşlarımız, bunların hepsi çok kıymetli insanlar. Başka yerlerde de görev yapan insanlar. Ama bu dönemde mobilyanın sesinin daha çok çıkabilmesi için, yani İstanbul'da bir Masko gerçeği var, bir Modoko gerçeği var, bir Modesa gerçeği var. Mahallelerdeki bir mobilyacılar var. Bunların hepsinin dertlerinin, sıkıntılarının dinlenip buna göre çözüm üretilmesi gerekiyor. Çoğunun tabela vergisiyle alakası sıkıntısı var, belediyelerle çözülmesi gerekiyor. Çoğunun açılış kapanışlarıyla alakalı sıkıntıları var, bunların valilikle görüşülmesi gerekiyor. Çoğunun ham madde ve fiyat artışlarıyla alakalı sıkıntıları var. Bunların hepsinin ham maddecilerle oturup konuşulması gerekiyor. Bizim burada kurduğumuz bir ekip var. Arkadaşlarımızın hepsi de gerçekten sektör için tabii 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 tabii.
Bu saydığınız kurumların hepsi sizinle, yani bu ekiple birlikte hareket ediyor.
Onun haricinde e, markalardan Doğutaş'ın sahibi Davut Bey var. Gerçekten büyük bir e, tevazu gösterdi bizimle beraber.
Yani onların bulunduğu dernek de anladığım kadarıyla, evet.
Tabii tabii tabii. O dernekte sağ olsun Moysat Derneği de bizimle beraber bize destek veriyor.
Evet.
Onun haricinde Moster Derneği var. E, bizim de üyesi olduğumuz. Onlar da bize destek veriyor. Ya burada ortak akılla, burada ortak akılla, ortak bir hareket yapıp kimseyi bölmeden, kimseyi kırmadan, dökmeden, mevcut olan insanların da bu anlayışta olup belki yarın öbür gün onlarla oturup bir e, mütabakat sağlanıp onlarla da belki konuşulabilir.
Bütün sektörün, evet. Anladım.
Yani bu işler bölünerek büyütemezsiniz.
Doğru.
Bölünerek olmaz bu işlerin hepsi. Kucaklamak lazım, birlikte hareket etmek lazım. Yani biz en azından biz böyle gördük bu işleri, böyle öğrendik. Bunu da böyle yapmaya çalışıyoruz.
E, bu arada bu hazır e, soruyor arkadaşlar. Seçimler ne zaman?
dokuz Kasım'da.
dokuz Kasım'da.
dokuz Kasım'da e, Yeşilköy'deki İstanbul Fuar Merkezi fuar alanında yapılacak.
He.
İstanbul'daki tüm e, üyelerimizin gerçekten katılmaları çok önemli.
Yani ticaret odası seçimleri aynı gün, bütün komitelerin seçimleri aynı gün yapılacak.
Tabii, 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 ticaret odası seçimleri. Evet, evet.
Ee, yani ben otuz bin sayısına ulaşıldığını biliyorum. Belki bu sene daha da artacak e, diye düşünüyorum.
Geçeriz, geçeriz.
Çok etkili bir...
Evet,
Peki şimdi sizin e, şöyle bir şey, e, rahmetli babanızı anarak başladık programa.
evet.
E, o da böyle işte başkan olmuş. E, Gaziantep'te spor kulübü başkanlığı yapmış.
Doğru, doğru, doğru.
Çok sosyal e, bir isim. Sonra da siyasete e, girmiş.
Evet.
Siyaset. Sizde böyle bir şey e, çalışma olacak mı?
Şimdi önce şunu söyleyeyim.
Olmayacak demeyin ama.
İşlerimizi biz e, gerçekten kendimiz yatırımları yaptık ve büyüttük kardeşlerimle beraber. Şimdi siyasete girdiğiniz zaman, siyasette girdiğiniz noktadan sonra işlerinizle ilgilenmeniz çok zor. Gerçekten çok zor. Onun için benim siyasetle alakalı bir düşüncem şu an için yok. Biz işlerimize konsantreyiz. İstanbul Ticaret Odası'na konsantreyiz. Biz burada devam etmek istiyoruz.
Tamam. Peki konsantre olduğunuz başka bir şey var, onu soralım.
Buyurun.
Bir halka arz olacak önümüzdeki günlerde.
Evet, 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 evet.
Çok önemsiyorsunuz. Oradaki beklenti ne? Yani oradan elde edilecek kaynakla ne yapacaksınız? Halka arzla ilgili neler söyleyeceksiniz bize?
Ben e, Celal Bey önce şunu söyleyeyim. Şimdi Gaziantep'ten e, halı sektöründen halka arz olacak. E, biz ikinci firma olacağız. Birinci firma bir takım problemler yaşadı on beş Temmuz sürecinden sonra. Biz burada bu işi çok önemsiyoruz. Yani bu işi oradan bir kaynak getirelim mantığıyla değil, orada şirketi daha kurumsallaştırıp daha ileriye dönük yatırımlar yapıp Ar-Ge'ye yatırım yapıp, biraz önce altını çizerek söyledim. Gaziantep'in beş buçuk dolarlık bir ihracat rakamı varken bizimki orada on üç dolar. Biz oradaki gelecek kaynakla tabii ki bir takım finansman kolaylıkları artı onun haricinde de ciddi Ar-Ge yatırımları yapıp daha da üste taşıyıp daha özellikli ürünler yapıp işi belki yurt dışı yatırımlarına götürmeyi düşünüyoruz. Onun için e, halka arz süreci bizim için önemli. Çalışmalar da gayet iyi gidiyor. İnşallah Kasım gibi bir aksilik, bir problem çıkmazsa hep beraber hayırlı olsun diyeceğiz orada.
Biraz halka arz böyle başarının paylaşımı da o paylaşımla elde edilecek kaynağın yeni Ar-Ge çalışmalarına dönüştürülmesi şeklinde böyle yani yumurtlayan bir halka kaynağın yumurtlamada kullanılması gibi bir e, çalışma olacak.
Kesinlikle. Aynen, aynen. Yeni yatırımlara. Doğru, doğru.
Evet, yani bu baktığımızda e, önümüzdeki dönemlerde şeyi sorarak noktalayalım isterseniz. Fiyatlar nasıl olacak? E, yani bir artış bekleniyor mu? Bu arada çalışanlarınızla ilgili e, işçilere, e, çalışanlara zamlarla ilgili bir çalışmanız var mı? E, yatak fiyatları çok artacak mı? Onu da bilsin istiyorum izleyiciler.
Celal Bey, ben şunu söyleyeyim. Şimdi e, devletimizin aldığı karar otuz bir on ikiden sonra asgari ücretle alakalı bir yüzde elli bir artış vardı.
Hı hı.
Biz bu artışlarımızı yaptık, artı iyileştirmeler yaptık. Onun haricinde altıncı ayı beklemeden biz şirketimizde çalışan e, bazı bölümlerde ve departmanlarda altıncı ayı beklemeden bir iyileştirme yaptık. altıncı ayda yüzde otuz diye açıklanan rakam olduğunda da tekrar oraya getirdik. Yani biz orada e, buna çok hassasiyet gösteren bir firmayız. Ama şu an e, gördüğümüz kadarıyla ham madde fiyatlarında bir miktar gerileme var.
Orada sıkıntı mı? Gerileme var.
Gerileme var.
Bu iyi bir müjde.
Gerileme var. Ama şimdi yakın zamanda tekrar açıklanan enerjiye yüzde elli bir artış ve doğalgaza yüzde yirmi artışla beraber de bu sefer bu da bir miktar maliyetleri e, arttıracağına inanıyorum. Ama şunu söyleyeyim, şimdi tedarik zinciri gerçekten allak bullak oldu. Yani tamamen bir kırıldı. Bu zaman içerisinde tekrardan toparlanıp bunlar belli bir seviyeye gelecek. Yani e, ben iyi olacağına inanıyorum.
Evet, yani bir, bir, bir pandemi sonrası bir alt üst oluş var.
Tabii. Aynen, aynen.
O toparlanıp belli bir noktada e, yeniden istikrarlı hale e, gelecek diyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Celal Bey.
Size İstanbul Ticaret Odası'ndaki seçim çalışmalarında ve halka arz çalışmalarında ve diğer çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Suudi Arabistan'a inşallah çok satarsınız e, ve e, daha e, ihracatınız büyür.
İnşallah hep beraber.
E, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun Celal Bey.
Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.